Ben Ulaş. Önceden hiç köye gitmemiştim ama çok güzel geldi bana. Örneğin traktörleri falan görüyordum da örneğin biçer döverlerini falan hiç görmemiştim, böyle Toros falan. Onları gördüm. Çok güzel köy.
Ben Şubat'ın öğretmeni Temel. İsaköylü değilim, doğum yerim Kars. İsaköyleri tanımakla mutluyum. İyi ki Mehmet Bey'in önerisiyle İsaköy'e gelmişim. Burada çok güzel insanlarla tanıştım. Dostluğun, dayanışmanın, birliğin ne olduğunu köyde gördüm. Gerçekten çok mutluyum. Bu organizasyon yapanlara teşekkür ediyorum. İsaköy gerçekten Türkiye'nin standartlarının üstünde bir köy. Daha önce de ben bir köyde öğretmenlik yapmıştım. Orada ilk şaşırdığım şey hiç tuvalet yoktu yani. Ben hatta söyledim köy evinde nereye gideceğiz tuvalete diye. Beni bahçeleri göstermişlerdi işte oraya git diye. Ama buraya geldim, bütün köyün altyapısı yapılmış ve uzun bir zaman olduğunu söylediler herhalde 80'li yıllarda. Bayağı demek ki köyde bir birlik var. Bunlar birlikte olduğu zaman çok zor şeylerin de yapılabileceğini gördüm burada gözlerimle. Gerçekten şu an bayağı bir heyecanlıyım. <laughs> Çok hoşuma giden şeyler vardı. Yani insanlar paylaşmaktan çok şöyle diyelim yani daha aydın olabiliyorlar veya farklı düşünceler olabiliyorlar. Kendinden olmayan düşünceleri de hoşgörüyle kabul edebiliyorlar veya onların daha iyi duygular olduğunu söylüyorlar. O zaman daha mutlu oluyorum ben yani. Türkiye'de işte farklılıkların da bir arada nasıl yaşanabileceğini kendi ifadeleriyle köylü olsa bile çoğu aydından daha aydın fikirleri olduğunu gördüm. Dünyaya farklı bir gözle, farklı bir felsefeyle baktıklarını hissettim. O köylerde gerçekten hepsi birer filozof gibi konuştuğumda anladım ki hiçbirisi boş değil. Köylerinde şair, ozan, çeşitli diyelim ki sanatçıyım diyen insanlardan daha çok sanatçı insanları gördüm ve mutlu oldum. Çok güzel şiir yazan, ondan sonra bunları besteleyip söyleyen gerçekten güzel ve yiğit insanlar olduğuna gönülden katılıyorum. Tekrar söylüyorum, iyi ki İsaköy'e gelmişim ve o insanları tanıdığıma mutlu oldum. Birbirlerine şaka edebilecek kadar da birbirlerine hoşgörüyle davranabiliyorlar.
Köydeki okulu görünce kendimi çok şanslı hissediyorum.
Hava çok bozuk. Aslında varsan buzlu da sayılabilir.
Biraz da Kayseri'ye mi geliyor?
Şoförümüze de teşekkür ediyoruz. Çok dikkatli bir şekilde sürdürüyor. Şoför bey de alır mıydınız bir? <laughs> Evet. Onun da çok rahat ve huzurlu bir şekilde yolculuk ediyoruz. Aslında varsan bugün ayın kaçı Mehmet Bey?
0401 yok 0104.
Pazar değil mi? Evet.
Tarihi günleri unuttuk tabii köyde.
Evet.
<laughs> Tarif.
Zaman kayboldu bizim için.
Vallahi 4 gün oldu ama zaman çok kısa bir zaman yitirdim, gerçekten iyiyiz.
Zaman anlamını yitirdi ya.
Yani psikolojik olarak da böyle bir aslına bakarsan tedavi edilebilecek bir şey ortam oldu yani aslına bakarsan. Çok uzun süre birbirine görmeyip de tanışmaları gördük. O insanların mutluluklarını, heyecanlarını görmesini isterdim yani oradaki. Yani çünkü bazen söylüyorlar 10 senedir, 20 senedir birbirlerini görmemişler. Hatta insanlar adlarını söylüyor, bilmiyorlar. Daha sonra onların lakaplarını söyleyerek tanışıyorlar. O tanışmaları ben gördüm. Sizin de görmenizi isterdim Gül Hanım. Hadi bay bay. <laughs>